Selamlar, ben Semih. Bugün bir nokta dokuz iksir ortalaması olan bu evrimli Tesla döngüsüyle oynamaya çalışacağız. Hatırlıyorsanız evrimli Tesla bize kötü bir izlenim bırakmıştı. Bugün bu izlenimi değiştirmesi için son bir şansı var. Ve kulemize topçu birliği olacağı için de bayağı bir bize yardımcı olacak. Bakalım evrimli Tesla fikrimizi değiştirebilecek mi? Bence ilk maçımıza başlayalım. Destemiz çok hızlı, direkt başlayalım. Golemi tutmakta zorluk çekebiliriz çünkü destemizde doğru dürüst bir savunma kartı olmadığı için baksanıza elimdeki bütün kartlar bir iksir. Eyvah eyvah. Tamam, desteği çevirelim. Yarasaları ruhlarla temizlesek. Hadi şimdilik hayatta kaldık ama sonraki golem ataklarında muhtemel <laughs> hayatta kalamayacağız. Çünkü düşünsenize, ben mesela maksimum yapabileceğim atak madenci kürekleriyle vurmak. Adamın yapabileceği atak gece cadısı, golem, işte bombacı falan. <laughs> Ya işimiz bayağı zor arkadaşlar. Şimdi golem attığı için elinde iki iksir var. O yüzden madenci mızraklıyla gireceğim. Sonra Tesla'ya emanet edeceğim golemi. Gene bayağı iyi vuruyoruz bu arada. Tesla'yla golemi en güzel noktaya çekeceğim. Sonra donduracağım orada. Bakın şimdi şurada bir donduracağım. İki topçu birden vuruyor. Ana kuleyi açabilirsek iyi olur. Abi fişekçi. Hadi hayatta kalmaya devam. Hatta hayatta kalmaya geçtim. İyi bile vurmuşuz baksanıza. Yaparız be. Bu arada evrimli Tesla geldi elimize. Şu madenciyle birazcık tanklamak istiyorum şu iskeletleri. Geçmiş olsun, birazdan golem geliyor. Bu arada evrimli Tesla'nın bu maçta çalışması lazım. Hani burada çalışmayacaksan nerede çalışacaksın? Rakipte yarasa var. Gece cadısı var. Hani başka nerede çalışacak ki bu kart, değil mi? Şöyle vurabiliyorken soldan saldırmaya çalışıyorum. Fazla abartmayalım ama saldırmayı çünkü golemi tutamayız. Evrimli Tesla bir şeyler yap hadi. Şu evrimli iskeletleri bırakmak çok önemli.
Çok güzel savunduk. İşi bitirmemiz lazım. Yarasa atar diye elektro attım. Bundan sonra istese de golem atamaz. Çünkü şu an madenci kıskacını aldık yani. Oo bak bak sinirlendi bir de. Gerçi ben olsam ben de sinirlenirdim ya. bir nokta dokuz x'in maliyetine kaybetti golemde. Bakalım aklımıza gelmeyen belki bir eşleşme vardır da orada çalışır evrimli Tesla. Denemeye devam. Böyle döngü desteleriyle oynarken en sevdiğim şey köprüden ruh basıp basıp durmak. Bu arada muhafızları savunurken kalkan kırmak çok önemli, onu söyleyeyim. Tabi evrimlerine bazen kırmak lazım, her zaman değil. Destede defans kartı olmadığı için tek yapabildiğim şey geciktirmek. Bak şimdi. İskeletleri buradan atıyorum. Sonra bir daha buradan ruh atıyorum. İksir toplayıcısını buradan madenci attığımda tahmin edemiyor. Evet, illa bir tutuyor. Aklıma benim şöyle bir şey geldi bu arada. Normalde biz Tesla'yı kartlardan uzak atıyoruz. Tamam mı? Çünkü hani mini P K geliyor, dibine Tesla atmıyorum değil mi? Uzaktan atıyorum Tesla'yı. E uzaktan atınca da bu sefer o şok dalgası fazla vurmuyor etrafına. Ya bence şok dalgasının alanı arttırılmalı. Bu arada bu adam da mı golem oynuyor? <laughs> Ya ben anlamadım. Normalde bu kadar golem gelmez gerçekten. Hani anti olduğu için atıyor. E tabii ki de anti yenmek de bizim sorumluluğumuz, o yüzden tabii ki de yenmeliyiz. Şöyle mızraklılar uzaktan tank eritici pozisyonu atıyorum. Evrim iskeletler harika, güzel. Şu defansın güzelliğine bakar mısınız ya? Hani tekrar tekrar izlenebilecek bir defanstı. Yani bazı arkadaşlar sorabilir, Semih bu defansı nasıl kuruyorsun anlatsana diye. Aslında şunu yapıyorum. Yani bakıyorum iki tane Tesla çevirebilir miyim diye bir baktım. Baktım çeviremiyorum. Tamam, bir tane dikelim. İşte mızraklı atalım köşeden. Bu tarz defans kuruyorum genelde. Tabii detayları var. Tekrar izlediğinizde bakabilirsiniz ama genelde bu şekilde arkadaşlar. Bak yine geliyor golem. Mesela şimdi iki tane Tesla döndürebilirim. Çünkü iki Tesla'ya doğru giriyoruz. Yani tek Tesla'yla savunmak zor oluyor arkadaşlar. Gene mızraklı köşeden bıraktım. Rakip büyü atar belki de hani tam atağını destekleyemez diye. Aha, evrimli Tesla geldi. Baksanıza adamın bütün atağı yok oluyor. Cidden savunma bir sanattır ya. Bu arada şöyle bir şey de açıklığa kavuşturmak istiyorum. Alt kupalarda daha fazla mı anti atıyor? Evet. Çünkü daha fazla oyuncu olduğu için daha fazla anti atma olasılığı da oluyor ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Umarım kızmaz bazı arkadaşlar. Ya anti zannettiğiniz çoğu eşleşmede aslında siz anti olabiliyorsunuz. Bakın hepsinde demiyorum. Yani bir, bir, bir kısmında diyeyim. Durun şunu savunduktan sonra daha da açıklayacağım size. İkinci Tesla'yı çevirdim dediğim gibi.
Çok rahatlatıcı ya. İzlerken öyle hissediyor musunuz bilmiyorum ama ben acayip rahatlıyorum. Şimdi arkadaşlar mesela şöyle bir şikayet geliyordu bana. iki nokta altı oynuyorum ama Mega Şövalye'yi yenemiyorum. Ya hani silahşör atıp buz golemi atsan zaten Mega Şövalye'yi savunacaksın. Hani bunun gibi durumlar oluyor arkadaşlar. Bunu nasıl öğreneceğinizi de birazdan anlatırım size. Çok iyi maçtı bu arada. Evet, evrimli Tesla döngüsüyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu anlatayım. Hani birisinin size anti olup olmadığını nereden anlayabilirsiniz? E-sporculara sorabilirsiniz. Tabii ki de biz tamamen hepsine cevap veremeyebiliyoruz. O yüzden de Royale A P I diye bir site var. O site üzerinde kim kime anti hepsini gösterebiliyor. Mesela ben mezarlık e, kime anti kime anti değil diye size koyarım. O siteyi kullanabiliyorsanız o, o site bizim hepimizin kullandığı bir sitedir. Şimdi ateş ruhlarını yedirmeye devam. Bu arada biraz detay anlatabiliyor olabiliyorum arkadaşlar. Çünkü Tesla döngüsü oynadığımız için birazcık muhabbet videosu da oluyor bu. O madenciye ya iskelet ya goblin bir şey atar. <laughs> İyi, buzluğunu tutturduk bari. Güzel. Bu adam binici deprem oynuyor. Şimdi Tesla'dan geri kalmamalıyız. Gerçi bizim destemizden hızlı deste yoktur ya. Çok güzel noktada Tesla. Çok iyi Tesla'ydı. Ana kulenizi açtırdı, biniciyi tuttu falan. Hoşuma gitti. Şu ruhları köprüden yedirmeye devam. Destemizin en iyi yanı bu olabilir. Hani adam cevap vermezse sürekli ruh yedirip yedirip duruyoruz. Evrime Tesla geldi. Hani binici eşleşmesinde çalışacağını zannetmiyorum ama deneyelim bakalım. Yani böyle çok pastoral almayan bir insansanız bence bu Tesla evrimini almanıza gerek yok ya. Hani tabii hesabınızın gelişmesi için pastoral önemli ama para yatırmak zorunda değilsiniz oyuna arkadaşlar. Bak evrimi şövalye neden biz anti biliyor musunuz? Şöyle yakın menzil kartı yok. Tek madenci kullanabiliyorum defansta. Hadi bir evrimi Tesla. Bak mesela bence o şok dalgasını o şövalye vurması lazımdı. Yoksa hani bir işe yaramıyor ki fazla. Neyse belki fikrim değişir ama anlatması zor bir şey anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size. Şimdi biz Tesla'yı atarken neye dikkat ediyoruz? Tesla'nın menzili dışında olmasına dikkat ediyoruz rakibin kartı. Neden? Çünkü Tesla en fazla şekilde çalışsın diye. Ama Tesla menzili kadar vurursa çok o zaman bir etkisi olmaz ki. Umarım anlatabilmişimdir. Zor bir şey anlattım. Yalnız adamla ruhları çok fena yedi. Şu evrim iskeletler mahveder onu. Çok iyi ya. Evrim iskeletler çok iyi. Tesla'yı oradan dikmiş, onu yok edelim. Ben önden Tesla atmayayım diye oraya Tesla dikmiş. Bu zekice bir şey.
Şu Tesla pozisyonu çok güzel ya. Ya Tesla aslında oyundaki en iyi binalardan bir tanesi ama kullanması da en zor bina bu arada. Onu söyleyeyim. Şu şövalyeyi bir durduralım da hasar yesin. İyi gidiyoruz. Umarım böyle devam ettirebiliriz. Destemiz aslında troll deste olmasına rağmen bence çok iyi tutuyor. Umarım da böyle devam eder videonun devamında. Evrim iskeletler çok iyi ya. Çok güzel bir tomruk. Adam depremle indirmeye çalışsa da depremle vurması çok zor. Şu Tesla'yı yıkmam lazım. Bu adam nasıl yensin ya? Ha, destemiz troll deste ama yani elimde sürekli Tesla varken bu adam nasıl biniciyle vursun ki, değil mi? Belki şu fişekçiyle vurabilir. Çok klas bir buzruydu o. Biter mi maç? Ne oluyor? Ne oluyor? İnternet gitti. Normalde benim internetim hiç gitmez ama ilk defa videoda gitti. Bakın ne olmuş tekrarında. Mucizevi bir şey olmuş. Burada biz yokuz mesela. İnternetimiz yok. Baksanıza. Hani bir şey yanlış gitse kaybetmiştik. Bu da benim evrimli Tesla'ya veda maçım olsun artık. Bir daha bir şans vereceğimi düşünmüyorum. Çünkü ya az çok belli ediyor kendini evrimler. Atıyorum bombacı ilk geldiğinde demiştim ben en iyi evrim diye. Haklı çıktık. Sonrasında şövalye konusunda bir yanıldım. Sonra buzru ilk çıktığında çöp demiştik. Doğru çıktı. Yani Tesla'nın da ben iyi evrim olduğunu düşünüyorum ama hani böyle çok da iyi bir evrim değil bence. Umarım son maçında bir şeyler yapar. Bu adam da ne oynuyormuş ya? Barbarlar, oduncu, tazı olabilir ya da golem. Genelde bu tarz ağır desteler ya golem oluyor ya tazı oluyor. Topçu ne güzel temizliyor ya. Kulemizde topçu olması bu tarz döngü videolarında baya bir yardımcı oluyor bize.
Ruhları yedirmeye devam. Bir iksirde olabildiğince agresif oynamamız gerekiyor bu tarz durumlarda. Güzel güzel. Mega Minyon'u bu arada çöp ettiler ya. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Mega Minyon bence çok arka planda kaldı. Hani topçu bile iki vuruşta öldürüyor. Düşünsenize. Golem mi? E, bilerek yapıyorsun değil mi? Hani oyun bilerek bana golem atıp duruyor. Oyun herhalde baktı yani yeniyoruz. Anti atayım falan diyor olabilir belki. Ama herkes anti gelmiyor mudur arkadaşlar sizce de? Şu mızraklı defansını kuruyorum. Evrimli iskeletler bu tarz noktalarda çok iyi. Bayağı iyi savunduk. Böyle devam etmemiz lazım. Hani bir hatamızda muhtemelen maç kopacak ama hata yapmadan oynamamız lazım. Evrimli Tesla ne çabuk geldi ya. <laughs> Baksanıza. Bu maçta nerede çalışır? Ya Gadgets'ın herhalde yarasalarına çalışır. Onun dışında Evrimli Tesla'nın ben çalışacağını düşünmüyorum. Oynamaya devam. Ruhları yedirtelim. Golem atana kadar ruhları yedirtmeye devam edeceğim. Aha. İki Tesla çevirmek için erkenden Tesla attım. Köşeden mızraklı bırakalım. Gece cadısı atacak arkasına. Aynen öyle. Ruhlarla onu temizleriz. Şöyle bir evrimli iskeletler. İkinci Tesla geldi. Çok iyi defans be. Bu döngü desteleri acayip keyifli oynaması. Da biz bu adamı nasıl vuracağız ya? Adama vuramıyoruz, adam kocaman golem ataklarıyla geliyor. Şu emoji yeni herhalde çünkü sezonun başından beri herkes bana o emoji atıyor. Tesla çevirmeye başlıyoruz. Aha geldi evrimli Tesla. Ah be, Mega Minyon çok vurdu. Çok zarardayız. Evet. Yani bu düşük iksirle hayatta kalamayız muhtemelen ama direnmeye çalışacağım.
Saldırmamız lazım. elli saniyemiz var ve adamın kulesini alamayız madenci vuruşlarla. Madenci spamlamaya devam edeceğim. Buradan evrimli iskelet yürütmemiz lazım ama çarpması var eline. Çok zor. Hadi. <laughs> Ne? Yemin ederim var ya ana karakter gibiyiz. Hani filmde ana karakter ölmez ya, öyle bir şey. <laughs> Oo nasıl da ağlıyor bak bak bak. Kendi hatası, çarpması kuleme attı. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.